Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, sizlerle birlikte inkılap tarihi sorularını çözmeye devam ediyoruz. Ee, en son Birinci Dünya Savaşı ve sonuçlarını bitirmiştik sizlerle birlikte. Geldik Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemine. Birbirinden özel, birbirinden kıymetli sorularla sizlerleyiz. Hasbelkader kanalımıza abone olmayı ve videomuzda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerden küçük küçük ricalarımızdır bunlar. Bu emeğin karşılığı olarak. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemiyle alakalı soru çözümümüze başlayalım. E, buralardan biliyorsunuz ki çok e, sorular geliyor. E, ince nüanslar var. Hepsini vereceğiz. Merak etmeyin. İnşallah soru kaçırmayacağız. Hemen ilk soruyla başlayalım. Tarih öğretmeni Furkan Bey dersinde öğrencilerine on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yıl aralığı Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık safhasıdır. Sizlerden bin dokuz yüz on dokuz senesinde yaşanan gelişmelere örnek vermenizi istiyorum demiştir. Hangisi bin dokuz yüz on dokuzda yaşanan gelişmelere yanlış örnek vermiştir diye sorduk öğrencilerden. Böyle bir e, kronoloji bilginizi ölçebilir Ö S Y M değerli arkadaşlar. Bakıldığı zaman e, Zülal Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışını vermiş bin dokuz yüz on dokuzda arkadaşlar, bu on dokuz Mayıs. E, Arda ulusal mücadelenin gerekçesi, amacı, yönteminin açıklandığı Amasya Genelgesi'ni vermiş yine bin dokuz yüz on dokuzdadır. İstanbul Hükümeti ile temsiliyeti arasındaki yapılan Amasya görüşmeleri yine bin dokuz yüz on dokuz senesinde. Ya İstiklal ya Ölüm parolasıyla toplanan Sivas Kongresi yine bin dokuz yüz on dokuzdadır. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde alınan Misak-ı Milli Kararı bin dokuz yüz yirmi senesindedir arkadaşlar. Ee, bakıldığı zaman burada cevabımız E şıkkı olacak. Zeynep adlı öğrenci yanlış söylemiş. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi diğerlerinden daha önce yaşanmıştır diye sorduk sizlere. Bakıldığı zaman arkadaşlar Sivas Kongresi'nin tarihi neydi? dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz senesindeydi. Amasya görüşmeleri ne zamandı? yirmi yirmi iki Ekim arkadaşlar, Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihindeydi. E, komutanlar toplantısı on altı Kasım arkadaşlar, on altı yirmi sekiz Kasım tarihler arasındaydı bin dokuz yüz on dokuzda Kasım ayında. Havza, Havza Genelgesi yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda, Büyük Millet Meclisi'nin açılması ise yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihindeydi. Bir bakıldığı zaman hangisi daha önce yaşanmış olacak? Havza Genelgesi diğerlerinden daha önce yaşanacaktır. Ee, bir kronoloji sorusudur yine. Ee, tamam tarihlerini bilmiyorsun belki ama en azından hangisi önce hangisi sonra bari e, bunlara ne yapalım değerli arkadaşlar, dikkat edelim. Direkt sorduğunda e, Ö S Y M e, soruya bakmayalım sadece. Geldik üçüncü sorumuza.
Mustafa Kemal Paşa'nın on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a gönderilme gerekçeleri arasında hangileri yer alır diye sorduk. Ee, bakıldığı zaman bir, Sultan Vahdettin'in veliahtlığı döneminde yaverliğini yapması gönderilmesindeki bir nedendir. İttihatçı olmaması arkadaşlar bir nedendir. İstanbul'dan uzaklaştırılmak istenmesi. Yani aslında Mustafa Kemal'in işine geliyor bu durumlar arkadaşlar. Ee, burada cevabımız e, hepsi olacak. üç durumda vardır. Dörtteyiz. Osmanlı Devleti Mustafa Kemal Paşa'yı Samsun'a aşağıdaki görevlerin hangisiyle göndermiştir? Mustafa Kemal'i biliyorsunuz ki dokuzuncu Ordu Müfettişi e, vasfıyla gönderecektir e, Samsun'a. Cevabımız A şıkkı oldu. on dokuzuncu Tümen Komutanı Çanakkale cephesinde, Sofya Ateşe Militeri birinci Dünya Savaşı'nda başladığı sıradaki göreviydi. Yıldırım Orduları Grup Komutanı Mondros Mütarekesi, e, Mütarekesinden sonra yedinci Ordu Komutanı ise Suriye Filistin cephesinde veriliyordu görevi. Geldik beşinci sorumuza. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gönderilme gerekçeleri arasında hangisi yer almamaktadır diye sorduk. Şimdi gönderilme gerekçelerine bir, Osmanlı ordularını terhis etmek için gönderiliyor arkadaşlar. Samsun'da kargaşaya son vererek güvenliği sağlamak için gönderiliyor. E, silah ve cephaneleri teslim almak için gönderiliyor. Yerel direnişleri bastırmak için gönderiliyor ama ulusal egemenliği sağlamak gibi bir görevi yoktur Mustafa Kemal'in. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Mustafa Kemal'in bu kendi inisiyatifi olacak daha sonra. Altıdayız. Mustafa Kemal Paşa ile İstanbul Hükümeti arasındaki ilk görüş ayrılığı arkadaşlar, ilk görüş ayrılığı hangi gelişme diye sorduk sizlere. E biliyorsunuz ki Mustafa Kemal e, Samsun raporunda e, arkadaşlar e, biliyorsunuz ki Samsun raporunu yayımlayacak ve burada e, neler diyordu Mustafa Kemal? Bir, e, Samsun çevresinde yaşanan olaylardan Rum çeteler sorumludur diyor Mustafa Kemal. E, iki, ne diyordu? Halk bağımsızlığına düşkündür. Üç, manda himaye tahammül yoktur. E, millet milli hakimiyet esasını, Türk milliyetçiliğini kabul etmiştir diyor. beş e, ya da dört mü en son ne diyorduk? İzmir haksız yere işgal edilmiştir gibi gibi arkadaşlar maddeler vardı Samsun raporunda ve bu maddeler e, nedir? İstanbul hükümeti ile arasındaki ilk görüş ayrılığıdır. Burada cevabımız A şıkkı oldu. Geldik yediye. Mustafa Kemal Paşa on dokuzuncu Tümen, e, on dokuz, on dokuzuncu nereden çıktı? O dokuzuncu Ordu müfettişi sıfatıyla Samsun'a gönderildiğinde aşağıdaki devlet adamlarından hangisi kendisini desteklememiştir diye sorduk.
Değerli arkadaşlar, e, burası da o kadar çok sıcak ki arkadaşlar, vallahi video çekerken bile e, çok zorlanıyoruz. O yüzden kusura bakmayın, bazen dil e, sürçmeleri yaşanıyor. E, o yüzden sizlerden affınızı istiyoruz bu e, vasıtayla. Şimdi on, e, dokuzuncu Ordu Müfettişi sıfatıyla e, arkadaşlar Samsun'a gönderildiğinde e, bazı devlet adamları destekleyecek Mustafa Kemal'i. Bu devlet adamlarından kimler var? Fevzi Çakmak Paşa var, Kazım Karabekir Paşa var, Cevat Abbas var, Cafer Tayyar Paşa gibi e, devlet adamları Mustafa Kemal'i destekliyor arkadaşlar. Bakın böyle bir soru çıkarsa e, güzel soru olur esasen. Ama bunun arasında Tevfik Paşa Mustafa Kemal'i desteklemiyor. dokuzuncu Ordu Müfettişi sıfatıyla Samsun'a gönderildiğinde ki zaten o dönemde Damat Ferit Paşa var. Ki o da zaten arkadaşlar Mustafa Kemal'i desteklemiyor kendisi. Geldik sekize. Bir tık geri alalım şöyle. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda yayımlanan Havza Genelgesi'nde yer alan gösterilerde düzen korunmalı ve Hristiyan halka saldırı ve düşmanlık yapılmamalıdır ifadeleri hangisi için kullanılmıştır diye ne yaptık, sorumuzu yönelttik sizlere değerli arkadaşlar. Şimdi buradaki maksat ne arkadaşlar? Mondros Ateşkesi'nin yedinci maddesinin işlerlik kazanmasını engellemek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Özellikle Havza Genelgesi'nde Mustafa Kemal'in yayınladığı gösterilerde düzen korunmalı, Hristiyan halka karşı düşmanlık yapılmamalı. Yani haklı davamıza haksız duruma düşmeyelim diyor Mustafa Kemal ve Mondros'un da yedinci maddesine işlerlik kazandırmayalım diyor. Herhangi bir yere ne yapacaklardı arkadaşlar? Kargaşa çıkarsa işgal edebileceklerdi. Mustafa Kemal böyle bir madde koyuyor Havza Genelgesi'ne. Geldik dokuzuncu soruya. Mustafa Kemal Paşa'nın askeri görevi dokuzuncu Ordu Müfettişliğinden üçüncü Ordu Müfettişi şeklinde değiştirilmesi aşağıdaki gelişmelerin hangisi sonucunda meydana gelmiştir arkadaşlar? Bu da önemli bir soru bence. Birçoğumuzun atladığı bir konudur. Özellikle Mustafa Kemal'in dokuzuncu Ordu Müfettişliğinin değiştiğini bile bence yarımızdan çoğu bilmiyordur arkadaşlar. üçüncü Ordu Müfettişliğine dönüyor. E, bu hangi e, genelgenin yayınlanmasından sonra dönecek? Havza Genelgesi'nin yayınlanmasından sonra e, üçüncü Ordu Müfettişliğine dönecektir Mustafa Kemal'in görevi. Ondayız. Mustafa Kemal Paşa aşağıdaki gelişmelerin hangisi sonucunda İstanbul'a geri çağrılmıştır? Mustafa Kemal İstanbul'a geri çağrılıyor arkadaşlar. Geri çağrılmasının sebebi nedir? Mustafa Kemal'in tek başına Havza Genelgesi'ni yayınlanmasıyla, Havza Genelgesi'nin yayınlanmasıyla ne yapacaktır? İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'i e, geri çağıracaktır. Geldik on bire.
İzmir'in işgal edileceği haberleri üzerine on dört Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde düzenlenen ilk miting hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar M E B'in kitabına girmiş bir bilgidir. Dikkat etmemiz lazım. Direkt soru olarak bize Ö S Y M yöneltebilir. İlk mitingi unutmayacaksınız. Maşatlık mitingidir. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Maşatlı unutmayalım lütfen. Mustafa Kemal Paşa'nın yirmi yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde yayımlanan Amasya Genelgesi'ni önemli komutanlara imzalatması veya onaylatmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk sizlere. Ee, özellikle arkadaşlar artık yorum sorularına da çok fazla yer vermeye başladık. Çünkü Ö S Y M geçen sene iki bin yirmi iki K P S S'de biliyorsunuz ki e, ne yaptı artık yorum sorularına e, önem vermeye başladı ve sordu. O yüzden bizler de bu tarz hem bilgi hem yorum sorularıyla harmanlayacağız e, artık soru çözümlerimizi. Şimdi Mustafa Kemal'in önemli komutanlara imzalatmasının veya onaylatmasının nedeni nedir arkadaşlar? E, amacı ulusal mücadeleyi e, kişisellikten kurtarmak. Yani ben tek başıma değil hep birlikte ne yapacaksak yapacağız dedi Mustafa Kemal. E, sadece ben yokum, herkes e, ne yapması lazım dedi. E, destek olması lazım dedi. Hep birlikte vatanı kurtaracağız dedi Mustafa Kemal. Geldik on üçe. Amasya'da Mustafa Kemal Paşa yukarıdaki isimlerden hangileriyle Amasya Genelgesi'ni hazırlamıştır? Amasya Genelgesi'ni arkadaşlar sadece kendisi değil, daha önce bahsettik. Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy ve Refet Bele gibi isimlerle Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'ni hazırlayacaktır. Bu komutanlara imzalatacaktır aynı zamanda kişilere. yirmi yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda hazırlanıp yayınlanan Amasya Genelgesi'ni telgraf ile onaylayan komutan ikilileri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Demiştik ya bazıları imzalıyor, bazıları telgrafla onaylıyor. Bu onaylayanları Ö S Y M arkadaşlar yine bir gün soracak e, demedi demeyin. E, bu ikisi, iki kişi kimdir? İki komutan. Birincisi Kazım Karabekir, ikincisi ise Cemal Paşa'dır. İkisi de uzak olduğu için arkadaşlar e, Amasya'dan. O yüzden telgrafla ikisi onaylıyor. Bir diğer sorudayız. Bir tık geri alalım şöyle. yirmi iki Haziran tarihinde Mustafa Kemal Paşa'nın yaveri Cevat Abbas tarafından kaleme alınan, bakın Amasya Genelgesi'ni kaleme alan kişi kimmiş? Cevat Abbas'mış. Ekstra bir soru arkadaşlar. Belki çıkar. Yukarıdaki maddelerin hangilerinde milli mücadelenin gerekçeleri ortaya konmuştur diye sorduk. Bakıldığı zaman Hangisinde amaç, hangisinde gerekçe, hangisinde yöntem? Çok kolay arkadaşlar. Cümlenin sonuna e, gerekçe, amaç, yöntem kelimesini getirin. E, gerekçe, amaç, yöntem çıkıyor bu şekilde. Şimdi bir, bakalım sonuna gerekçe e, getirelim. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Gerekçe ne? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığının tehlikede olması. Gerekçe bu. İkiye bakalım. İstanbul hükümeti sorumluluklarının gereklerini yerine getirememektedir. Yerine getirememesinin gerekçesi ne? Arkadaşlar, e, bakıldığı zaman İstanbul hükümeti sorumluluklarının yerine, gereklerini yerine getirememektedir. Gerekçe ne? Arkadaşlar, sorumluluklarının gereklerini yerine getirmemesi. Gerekçe oluyor. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı e, kurtaracaktır maddesine bakıldığı zaman e, burada da gerekçeyi koyduğumuz oluyor mu? Kararı kurtaracaktır. Kurtarılmasının gerekçesi ne? Yok, bahsetmemiş. Amaç yönteme bakalım. E, amaç ne arkadaşlar? Ulusun bağımsızlığını kurtarmak. Gerekçe ne? Şey, yöntem ne arkadaşlar? Yöntem ise e, ulusun azim ve kararı. Değil mi? Yöntem de e, nasıl bir yöntem izlenmiş? Ulusun azim kararı ne yapacakmış? Kurtaracakmış. Bu şekilde yapabilirsiniz. Burada cevabımız bir iki olmuş oldu. on altıdayız. Amasya Genelgesi'nde yer alan maddelerin hangisinde milli mücadelenin amaç yöntemi bir arada verilmiştir? Dedik. Daha yeni bahsettiğimiz arkadaşlar ulusun bağımsızlığını ve yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır. Bu madde amaç yöntem bir arada veriliyor. Amaç ne? Ulusun bağımsızlığını kurtarmak. Yöntem ne? E, ulusun azim ve kararı. Burada olmuş oluyor. Geldik on yediye. Amasya Genelgesi'nde yer alan ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır maddesiyle ilgili e, aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diye sorduk sizlere arkadaşlar. bir. Ulusal egemenlikten bahsedilmiş mi arkadaşlar? Evet, değil mi? Ulus diyor burada, millet yani arkadaşlar. Yani Mustafa Kemal ulusal egemenliğin e, gerçekleştirileceğinden ilk kez bahsediyor burada. İhtilal bildirgesi niteliğinde mi arkadaşlar? Evet, bağımsızlığı kurtarmak istiyoruz. Bu şekilde ihtilaldir. İleride rejim değişikliği yaşanacağının göstergesi mi? Evet, monarşiden artık cumhuriyete geçişin aslında bir nedir? Ön sinyalidir ulus kelimesi kullanılarak. Milli mücadelenin amaç yöntemi verilmiş mi? Daha önce bahsettik. Verilmişti. Temsil heyetinin kurulacağından bahsetmiş mi? Buradan bunu çıkaramıyoruz. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Geldik on sekize. Amasya Genelgesi'nde yer alan ulusun bağımsızlığını sağlamak için ulusal bir, bir kurul oluşturulacaktır ifadesi hangisi için kullanılmıştır diye sorduk değerli arkadaşlar. Ee, buradaki kuruldan kasıt nedir? Temsil heyetidir değerli arkadaşlar. Temsil heyetinin kurulacağından ne yapıyor? Bu e, ifadede, bu maddede e, bahsediyor, yer alıyor. Cevabımız B şıkkı oldu. Yani temsil heyetinin kurulacağının ilk e, fikri Amasya Genelgesi'nde e, bahsedilmiş oluyor bu şekilde.
Geldik on dokuza. Sivas'ta ulusal bir kongrenin acele olarak toplanmasının kararlaştırıldığı ve bütün illerin her sancağından halkın güvenini kazanmış üç temsilcinin hemen yola çıkarılması gerektiği ve her olasılığa karşı bu durumun milli bir sır gibi tutulması gerektiği, ayrıca temsilcilerin gerekli görülen yerlerde kimliklerini gizleyerek gelmesi gerektiği hükmü hangisinde geçiyor arkadaşlar bu hükümlerin hepsi? Unutmayın, ÖSYM artık böyle maddeleri size sormaya başladı değerli arkadaşlar. O yüzden ben o yüzden maddeleri artık ne yaptım? Soru haline getirdim. Ee, dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Bu maddeler bizim için önemli. Aman gözünüzü seveyim. Dikkat edin. Bunlar yine Amasya Genelgesi'nde geçiyor. Yani Sivas'ta bir kongrenin toplanması ilk kez nerede bahsedilmiş? Toplanması gerektiği ilk kez nerede bahsedilmiş? Amasya Genelgesi'nde bahsedildiğini unutmayın arkadaşlar. Bir de şu üç temsilci ÖSYM iki sınavdır. Hem e, K P S S'de olması lazım hem de A Y T'de üst üste sordu e, değerli arkadaşlar. Tekrar e, sorabilir mi? Sorabilir. Neden olmasın? Geldik yirmiye. Amasya Genelgesi'nde gibi yerlerin hangilerinde kongre yapılması kararlaştırılmıştır diye sorduk. Bakın nokta atışı. Bilmezsen gitti soru. Bilmen lazım. E, Amasya Genelgesi'nde sadece Sivas'ta arkadaşlar kongre yapılması kararlaştırılmıştır. Burada cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Pozantı Balıkesir yok. Bir diğer sorudayız. Bir tık geri alalım. Mustafa Kemal Paşa'nın Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda bütün ordu ve vilayetlere gönderdiği beyannamede bundan sonra gaye-i mukaddese-i milliyemiz için her türlü fedakarlıkla çalışmak üzere sine-i millete bir ferdi mücahit suretiyle bulunmakta olduğumu tamamen arz ve ilan ederim ifadeleri aşağıdakilerden hangisi için kullanılmıştır arkadaşlar? Mustafa Kemal sine-i millete bir ferdi mücahit suretiyle dönmesi, biliyorsunuz ki çok sevdiği askerlik mesleğinden istifa etmesi için arkadaşlar ne yapıyor? Bu ifadeleri kullanmıştır. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Biliyorsunuz ki Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'nden önce istifa etmiş oluyor. Aynı soruyu sorduk. Bakalım e, sorumuza. Mustafa Kemal Paşa aşağıdaki gelişmelerin hangisinden sonra, bakın kelime oyunu yapıyor ÖSYM, dikkat. Sonra mı önce mi diyor. Buna dikkat ediyorsun sınavda. Sonra diyorsa askerlik görevden istifa ederek sine-i millete bir ferdi mücahit olarak geri dönmesi hangi gelişmeden sonra? Amasya Genelgesi'nden sonra olmuş oluyor. Bu e, cümleye cümleme dikkat ediyorsun. Sınavda çıktığında bu şekilde aklında kalsın.
Bir diğer sorudayız. Mustafa Kemal Paşa'nın artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil tabi olmak zorundadır sözü hangi gelişmeden sonra söylenmiştir? Yine değerli arkadaşlarım, Amasya Genelgesi'nden sonra Mustafa Kemal bu sözü söylemiş olacak. Ulusal egemenliğe dayalı bir devlet kurma yolunda atılan ilk adım ve rejim değiştirme fikrinin ortaya atılması aşağıdaki gelişmelerin hangisiyle gerçekleşmiştir diye sorduk arkadaşlar. Yine ulusal egemenliğe dayalı bir devlet kurma yolunda atılan ilk adım ve de- rejim değiştirme fikri biliyorsunuz ki e, nerede atılmıştı? Amasya Genelgesi'nde arkadaşlar ilk kez ne yapacaktır? Bahsedilmiş olacaktır. Daha önce e, bahsettiğimiz e, ulusun e, arkadaşlar e, bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır maddesinden neyi anlıyorduk biz? Rejim, rejim değiştirme fikrinin ortaya çıktığını, yeni bir e, ulusal egemenliğe dayalı bir yeni bir devletin e, kurulması gerektiği ilk kez bahsedilmiş oluyordu. Geldik bir diğer sorumuza. Erzurum Kongresi'nin düzenlenmesinde yukarıdaki cemiyetlerden hangileri etkili olmuştur diye sorumuzu yönlendirdik sizlere değerli arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nin toplanmasında iki kongre etkilidir. Birincisi Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir. Diğeri ise Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti'dir. Bu iki cemiyeti unutmuyorsun. Kilikyalar Cemiyeti yoktur. Kilikyalar Cemiyeti arkadaşlar merkezi normalde İstanbul'dur ama özellikle Adana çevresini kapsıyor bu Kilikyalar Cemiyeti. Cevabımız bir iki oldu. yirmi altıdayız. Bakalım sorumuz neymiş? Mustafa Kemal Paşa askerlik mesleğinden istifa ettikten sonra nokta nokta eline gelince on beşinci Ordu, on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir, ben ve kolordum emrinizdeyiz paşam demiştir. Yukarıda verilen boşluğa nere getirilmeli arkadaşlar? Mustafa Kemal biliyorsunuz ki Erzurum'a e, gittikten sonra buraya gelince Kazım Karabekir ben ve kolordum emrinizdeyiz paşam demiştir. Muazzam bir olay arkadaşlar bu. Cevabımız Erzurum oldu. Bir diğer sorudayız. Erzurum Kongresi yukarıdaki illerin hangilerinden gelen delegelerin katılımı ile toplanmıştır? Bakın biz bunu ne diye kodlayacağız arkadaşlar? Best one diye. İlk kelimelerden yakalayabilirsin. Best one. Best one arkadaşlar. Bu kongreye e, bu kongreler arkadaşlar kongreye bu delegeler katılıyor. Burada Bitlis, Erzurum, Sivas, Trabzon ve Van vardır. Yani hepsi burada mevcuttur.
Bir de katılmayanlar var, delege göndermeyenler var valilik baskısı nedeniyle. Bunlar da D E M diye kodluyorduk. Diyarbakır, Elazığ ve Mardin'dir. Cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuzdayız sizlerle. yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında düzenlenen Erzurum Kongresi'ne Mustafa Kemal ve Rauf Orbay'ın delege seçilebilmeleri için istifa eden devlet adamları aşağıdakilerden hangileridir diye sorduk. Yine benim sevdiğim soru tarzıdır. E, çıkacak bir gün K P S S lisansta. E, bu iki kişi kimdir? Kazım Yurdalan ve Cevat Dursunoğlu'dur değerli arkadaşlar. İki kişi istifa ediyor. Mustafa Kemal ve Rauf Orbay'ın katılabilmesi için Erzurum Kongresi'ne. Erzurum Kongresi öncesi Kazım Yurdalan ve Cevat Dursunoğlu'nun Erzurum delegelerinden istifa, istifası sağlanarak Mustafa Kemal Paşa ve nokta nokta Erzurum'a delege seçilmişlerdir. Bakın soruyu takla attırdık, sorduk bu sefer. Daha aynı ki soruyu sorabilir istifa edenleri, bir de katılanları sorabilir Mustafa Kemal Paşa ile birlikte kim katıldı diye. Ee, bu tarz sorulara dikkat lütfen. Ee, bu katılan isim ise kimdir? Daha önce bahsettik. Rauf Orbay'dır. Cevabımız Rauf Orbay oldu. Bir de nereye katılabilir diye sorarsa da Erzurum Kongresi diyeceksiniz. Mustafa Kemal Sine-i Millet'e hangi gelişme öncesi dönmüştür? Daha yeni e, sonralarını sormuştuk. Hangi gelişme sonrası diye. E, şimdi de öncesini sorduk. İki soru tarzında görün istedim. E, Sine-i Millet arkadaşlar Erzurum Kongresi öncesi, Amasya Genelgesi sonrası dönmüştür Mustafa Kemal. Yani askerlik görevinden istifa ediyor. Geldik otuz ikinci sorumuza. Erzurum Kongresi'nde yer alan ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez hükmü ile aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir diye ne yaptık sizlere sorduk arkadaşlar. İlk kez geçici bir hükümet e, tanımlamasında bulunmuştur. Doğru mu? Bununla alakalı bir yorum yapabilir miyiz? Yapamayız. İstanbul hükümetinin bıraktığı boşluk doldurulmak istenmiştir. Bundan bunu çıkarabiliyor muyuz? Çıkaramıyoruz. Misak-ı milli sınırları kastedilmiştir. Doğru mu? Evet. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Yani misak-ı milli sınırları bu hükümle bundan bahsediyor. Geldik otuz üçe. Bir tık geri alalım. Erzurum Kongresi'nde yer alan vatanın ve istiklalin muhafaza ve teminine İstanbul hükümeti muktedir olmadığı takdirde yerine geçici bir hükümet kurulacaktır hükmü ile ilgili hangisi yapılabilir diye sorduk sizlere arkadaşlar.
Bakıldığı zaman e, yeni bir devletin kurulması yolunda adım atılmıştır. Doğru mu arkadaşlar? Yani geçici bir hükümet kurulmasından çıkarabiliyor muyuz bunu? Evet, çıkarabiliyoruz. Yani artık İstanbul hükümetini kabul etmiyoruz biz. Artık yeni bir hükümet kurarak aslında yeni bir devletin kurulması yolunda bir ne yaptık? Adım atmış olduk arkadaşlar bu şekilde. Türk milletinin çağdaş amaçlar taşıdığını yorum yapamayız. Milli iradeye dayalı bir orduyla alakalı bir hüküm geçmiyor. İlk kez ulusal egemenlikten bahsedilmesi zaten Amasya Genelgesi'nde, bu Erzurum Kongresi'nde olduğu için olmadı. Amaç yöntem zaten yine Amasya Genelgesi'nde, bu da olmadı. Cevap A şıkkı olacak. Erzurum Kongresi'nde yer alan Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozan imtiyazlar verilemez ifadesiyle hangi yorumu yapabiliriz diye sorduk yine. Arkadaşlar hangi yorum yapabiliriz bu noktada? Ulusal egemenlik gerçekleştirmek istenmiştir. Çıkarabiliyor muyuz? Çıkaramıyoruz. Ülkenin iç işlerine karışılması engellemek istenmiş mi? Evet, değil mi? Azınlıklara siyasi hakimiyet, sosyal dengemizi bozan imtiyaz, ayrıcalık verilemezden neyi, e, hangi yorum yapabiliyoruz? Ülkenin iç işlerine karışılmasının engellemek istendiği ile alakalı yorumu yapabiliyoruz. Yani amacımız tam bağımsızlık arkadaşlar. Geldik otuz beşe. Toplanış amacı bakımından bölgesel, alınan kararlar açısından ulusal olan manda ve himayenin, himayenin ilk kez reddedildiği kongreyi sorduk sizlere değerli arkadaşlarım. E, bu kongre hangisidir? Erzurum Kongresi'dir. E, biliyorsunuz ki toplanış amacı normalde bölgeseldi ama aldığı kararlar ulusaldır ve manda himayede ilk kez reddedilmiş oldu Erzurum Kongresi'nde. Bu videomuzun son sorusuna gelelim. Bir tık uzun, şöyle yaklaştıralım. Tarih öğretmeni Furkan Bey dersinde öğrencilerine Erzurum Kongresi'nde hangi konular ilk kez gündeme gelip karar alınmıştır şeklinde soru yönlendirmiştir. Verilen öğrencilerden hangisi sorulan soruya yanlış cevap vermiştir? Yani Erzurum Kongresi'nin aslında ilklerini sorduk sizlere. Yani ilk kez hangi konular bu kongrede geçti diye sorduk. Bakıldığı zaman değerli arkadaşlarım, e, ulusal sınırlardan ilk kez bahsedildi Erzurum Kongresi'nde e, arkadaşlar. Manda himayenin reddi ilk kez yine Erzurum Kongresi'ndedir. Temsil heyetinin e, kurulması yine ilk kez Erzurum Kongresi'ndedir arkadaşlar, kuruldu. Ulusal egemenlikten ilk kez biliyorsunuz ki Amasya Genelgesi'nde bahsedilmişti. Amasya Genelgesi'nde. O yüzden cevabımız burada Baran adlı öğrenci olacak. Yabancı bir devletin yardımı da arkadaşlar ilk kez nerede geçecektir?
e, geçecektir. Hatta maddesi şudur. E, insani ve çağdaş amaçlar e, taşıyan, e, ülkemizi ele geçirme arzusu taşımayan devletlerin ekonomik yardımları kabul edilecektir maddesi vardır. E, Erzurum Kongresi'nde değerli arkadaşlar. Burada cevap Denizli oldu. Ulusal egemenlik daha önce bahsettik. Amasya Genelgesi'nde geçiyor. Evet, bu sorumuzla birlikte değerli arkadaşlarım Kurtuluş Savaşı hazırlık döneminin ilk videosunu çekmiş olduk. Bir diğer videomuzda e, arkadaşlar bir diğer videomuzda devam edeceğiz. Sizlerle kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.